Bugün de eğlenceli günüm. Abimin tabletini aldım ve bugün abimin tabletinden istediğim oyunu oynayabileceğim. Hangi oyunu oynasam? Brawl Stars var burada. Brawl Stars'ı acaba oynasam mı ya? Oyna ya. Neyse. Ama burada iki tane Brawl Stars var. Biri burada, biri de burada. Brawl Stars. Aa, bu ne? Brawl Stars. Versene ya. Tövbe tövbe. Çık çık. Evet. Rise of Kingdoms. Bak oynayalım. Rise of Kingdoms'ı bilmiyorum. Hadi oynayalım. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bir dakika bir dakika. Ben şu an kayıtta mıyım? Acaba kayıt ne demek? Neyse neyse boş verelim ya. Belki abim biliyordu. Ben bilmem ki. Ben bebişim, ben bebişim, ben bebişim. Ben neden bebişim? Evet, buraya geldik. Yüzde yüz yüklendi. Bu neymiş? Benim şehrim mi var? Bastığımızda ne oluyor bunlara? Aa! Burada bir şeyler yazıyor ama onlar ne acaba? Bunları da alalım. Çok güzelmiş oyun. altı bin otuz iki. altı bin otuz iki mi yazıyordu orada? Ha. Nereye gitti bu? Bu ne? Heh, buradaydı benim oyunum. Tamamdır. Ne oldu oyunuma? Oyunum beni sevmedi. Oyunum. Heh, heh, tamam tamam tamam. Evet geldik burada da. Şu kuleye bastığımızda ne oluyor? Yeşilde ne oluyor? beş D ne ya? beş D ne demek acaba? Basalım bir. Oyun satın al. Elmasımız mı yok? Aa, satın ala basalım. Hayır, para istiyor bizden. Olmaz böyle oyun ne yapar? Ya yatırmayacağım. Olmaz olmaz. Evet, oyun fazla güzel değilmiş. Fazla bir şey olmuyor dedim ama baksana ya. Adamların hepsi burada. Ya siz, ya siz ne yapıyorsunuz burada? Benim bölgem burası. Allah Allah. Bu adam varmış burada bir tane. Burada bir tane Allah. Nereye gitti bu ya? Heh. Burada bir tane adamcık var. Bu ne ya? İstemiyorum. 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 Adamcık varmış burada bir tane.
Hmm, burası neresiymiş? Saldırıya bastığımızda ne oluyor? Bu ne? Dur. Açacağım sesini. Çok fazla açtım ama. Çok fazla açtım. Dur. Dur. Bastığımızda ne oluyor buraya?
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır.
Ya bu ne diyor ya? Hiçbir şey anlamadım. Neyse boş ver ya.
Benim iradem Marmara Denizi'ni kaplayacak kadar büyüktür.
Ne dediğini anlayamadım. Neyse. Umurumda değil. Başka bir oyun oynayacağım. Brawl Stars oynayacağım. Brawl Stars. Evet. Brawl Stars'a giriyorum. Brawl Stars'a giriyorum. Brawl Stars. Aa. Bunun adı ne? Altın. Bu bana elmas mı veriyor? Paralı. Bu altın. Abim almış bunu. Vay abi be. Allah Allah. Abimin de bir sürü karakterleri varmış. Oho. Oho. Ama bunlar yok. Dokuz tane karakteri eksik.
What does this button do?
Hmm, ne, ne diyor? Neyse. Ben bir tane karakter seçeceğim. Aa, bu karakteri çok sevdim. Büyük oyun ne? Ben büyük oyundan çıkacağım. Hiç sevmedim büyük oyunu. Çok büyükmüş ama. Madem büyük oyunsa çok büyük bir oyundur. Evet. Hemen başlayalım. Abi ne yapıyorsun? Abi neden bana vuruyorsun? Abi, abi. Abi ben seninle arkadaş olmak istiyordum. Abi bana vurma. Abi ne yaptım ben? Ne yaptım? Ama abi ben seninle arkadaş olmak istiyordum. Arkadaşlar videoyu like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Azıcık kötü oynayabilirim. O yüzden özür dilerim. Daha çünkü çok küçüğüm. Evet daha çok küçüğüm. Ve arkadaşlar bugün şeker toplayacağız. En sevdiğimiz gün bugün. En sevindiğimiz gün, en sevdiğimiz. Abi. Abi seni öldürmek istiyorum. Buraya gelir misin? Seni öldürebilir miyim ki? Onu da tam bilmiyorum ama. Öldürebilirim bence. Bir vuruşta öldürüyor. Ölmüyor bu. Ölmüyor. Ölür müsün bana? Bana ölür müsün? Bana ölür müsün? Aa öldürdüm. Abi özür dileyim, ben seni öldürmek istememiştim. Ben ne yaptım? Şunlar ne? Dur. Şu. Elektrik attım bir tane.
Elektrik aldım, çok güzel. Bu ne? Meyve suyu. Meyve suyunu istiyorum. Meyve suyu. Koş koş koş. Meyve suyuyla şunları hızlıca alabilirim. Gelme bana. Gelme. Abi ben seninle arkadaş olacağım. Tamam mı? Dur gelme. Gelme. Ama ama ben seninle arkadaş olacaktım. Bana neden vuruyorsun abi? Abi. Abim kaç kupa acaba? Bakalım mı? Bakalım. Abim bin kupaymış. Daha doğrusu tam okuma yazmam yok. Çünkü ben daha çok küçük biriyim. Evet. Abim bin kupa galiba. Sonraki hedefe az kalmış. Aslında biraz daha var. Evet. Ben bununla oynamayacağım ama. Ben bununla oynamayacağım, oynamayacağım, oynamayacağım. Karakterlerin adını da hiçbirini bilmiyorum. El Primo bunun adı galiba. Çünkü El Primo dediği için. Aa, kostümleri vermiş bunların. Acaba kostüm ne demek? Bunu seçeceğim. Çok merak ettim. Aa, bu ne? Yeşil bir şey. Bizim ödülümüz mü? Ödülümüz olmalı. Önemli değil. Aa, bu ne atıyor? Oo, boksçu. Keşke El Rey Primo olsaydı. El Rey Primo. El Rey Primo demişim. O kim ya? Bir dakika. El Rey Primo. Abi dur. Abi. Abi. Abi ben seni oynamak istiyordum. Dur yapma. El Rey Primo ne ya? Allah dur geliyor. Öldüreceğim seni. Seni öldüreceğim. Hayır. Hayır. Seni öldürmek istemiyorum. Allah. Ay. Bu ne? Oo, çok güzel uçuyormuş. Ben çok beğendim bunu. Anne. Abi dur. Abi abi özür dilerim. Abi abi. Abi ben seninle oynamak istiyorum. Dur. Abi benimle oynar mısın? Abi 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 abi. Abi seni öldürmeyeceğim ben. Aa, ama ben seni öldürmeyeceğim dedim. Ben seni öldürmeyeceğim demiştim. Keşke bunun yerine Rey Mysterio olsaydı. Abim bana öğretmişti. Rey Mysterio dünyanın en iyi boksçusu. Boksçu sayılır bu da. Yalnız bu Rey Mysterio değil ki. Rey Mysterio olsaydı daha çok beğenirdim. Aa, bu dönüyormuş. Oho, başım döndü. Çok güzelmiş ama. Bunlar ne ya?
Acaba konum ne demek? Konum. Konumu bu yapalım. Az ne ya? Çok az mı oldu? Konum çok az mı oldu? Neyse. Aa, bu kim? Üst, üstüne bastığında ne oluyor? İzle ve profil. Ben, ben, ben profiline bakacağım. Evet, otuz bir karakteri var. otuz bir mi? otuz bir mi? otuz bir mi? Nasıl söyleniyor otuz bir? otuz bir mi? otuz, otuz bir mi? Nasıl söyleniyor? Neyse, önemli değil. Biz oyunumuza bakalım. Oo, bu ne? Ee, şunun adı da Heros to the Meros. Çünkü öyle dedi. El Primo'nun dediği gibi belki olabilir. Belki de adı farklıdır. Adını hep değiştiriyor. Adı Elo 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 oldu. Aa, çok çok garipmiş. Hadi bakalım oynayalım. Adını değiştiriyormuş bu. İlk defa duydum. Hı. Adını değiştiren bir oyuncu. Oo. Buradan bir yıldırım alacağım. Üstümde, üstümde bir tane yıldırım var. Abi seninle oynamak istiyorum. Öldürsem mi acaba bu abiyi? Öldürdüm abi. Kusura bakma. Evet, bunları aldığımda ne olacak acaba? Kaç tane yıldırım oldu? Üç. Tamam, üç tane. Dördüncü bu da benim yaşım kadar oldu. Ben dört yaşındayım. Hey. Evet. Ve beş. Arkadaşlar. Arkadan kuş sesleri gelirse özür dileriz. Bizim penceremiz, penceremizde nasıl söyleniyordu? Doğru mu söyledim? He? Penceremizde, penceremizde çok kuş olduğu için Allah. Biz oraya yem koyuyoruz. O yüzden onlar da o yemleri yiyor. Abi, abi özür dilerim. Abi ben seninle oynamak istemiştim. Aa, altı aldık. Altı aldık. Sesleri çıkmıyor. Ayarlardan. Ne yaptım? Ne yaptım ayarlardan ben? Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Yardım edin. Allah. Bu da ne yazıyor? Çıta Coko'dan.
T- Tıta ne ya? Allah Allah. Adına ne koymuş? Acaba bizim adımız neden Y B J? Anlamadım, neyse, önemli değil. Önemli değil. Oo! Bunun adı neymiş? Baba Kıyalbul, Baba Klal. Baba Klal. Bu da Nomabul. Bu Baba Klabul. Bu da Noma Klabul. Bu Baba Klabul. Ben Baba Klabul'u seçeceğim. Baba Klabul. Evet, seçtim. Nasıl ateş ediyorsun? Ama bu uzak ateş etmiyor ki. Yakın ateş ediyor. Nasıl vuruyor? Ay. Bam. Bam. E bu çok yavaş alıyor kutuları. Ama bir tane yıldırımımız oldu. Bam. Bam. Evet. Gelin buraya. Hepinizle arkadaş olacağım. Hepinizi, hepinizi, hepinizi seveceğim. Gelin buraya. Gelin, gelin, gelin. Aa, dört tane oldu. Benim yaşım kadar oldu. Şu alttaki yeşil şeyle baş, başamıyorum. Başamıyorum ki. Neyse. Merhaba kardeşlerim. Birileri var mı burada? Bu ne? Me meyve suyu. Hayır, meyve suyum aldı. Meyve suyum aldı. Beni öldürdü. O benim meyve suyumdu. Anneme söyleyeceğim seni. O benim meyve suyumdu. Benim meyve suyum uçardı. O benim meyve suyumdu. Arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bu videoya like atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Ve, ve bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız, benimle birlikte olmak istiyorsanız tekrar dediğim gibi like atmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.